Bir adam eve döndüğünde dehşet içinde karısının ve duvardaki düğün fotoğraflarının ortadan kaybolduğunu fark etti. Hızla yatak odasına koştu ancak dolabın tamamen boş olduğunu gördü. O anda paniğe kapıldı. Sonra komodinin üzerinde bir zarf fark etti. Karısının sadece bir geziye gittiğini sandı. Ancak zarfı açtığında donup kaldı. Bu bir veda mektubuydu. O an anladı ki karısı ihanetini çoktan öğrenmişti. Meğer karısı ona sayısız kez değişmesi için fırsat vermiş ama o bu şansı hiç değerlendirmemişti. Bir hafta önce adam metresi için aynı mahallede bir villa satın almıştı. Aşağıdan karısı ne kadar şanslıyım, bu yaşta böyle lüks bir evde yaşıyorum diye düşünmüştü. Ancak adam metresinin cazibesine kapılmış, karısının duygularına tamamen kayıtsız kalmıştı. O gece hasta olan karısını bırakıp metresinin evine koştu. Karısının her şeyi gördüğünden habersizdi. Ertesi gün öğlen adam elinde güllerle eve döndü. Özür dilemek istiyordu. Fakat karısı gerçeği bildiği için ne ağladı ne de tartıştı. Sessizce bavullarını toplamaya başladı. Adam onun sadece eski kıyafetleri düzenlediğini sandı. Oysa karısı çoktan gizli bir devlet görevi kabul etmişti. Ertesi günden itibaren tüm kimlik bilgileri silinecekti. Bu sırada hiçbir şeyden haberi olmayan adam karısına ertesi gün şirketinin halka açılacağını söyledi. Her şey bittikten sonra onu alıp birlikte kutlayacağına söz verdi. Ancak adam evden çıkar çıkmaz karısı bavulunu alıp dışarı çıktı. Hatta kocasıyla metresini arabada sarılırken gördü. O anda içindeki tüm umudu kaybetti. Arabasına bindi ve hiç tereddüt etmeden uzaklaştı. Adam ise metresiyle meşguldü. Karısının onu sonsuza dek terk ettiğini fark etmedi. O gün işleri bittikten sonra o anı kayda almak için bir muhabiri aradı. Fakat eve girdiğinde karısına ait her şeyin yok olduğunu gördü. Artık yatak odası bile bir yuva gibi hissettirmiyordu. Karısının mektubunu okuduktan sonra onu sonsuza dek kaybettiğini anladı. Tam o sırada hizmetçi içeri elinde bir mangalla girdi. Adam içine baktığında düğün yüzüklerinin yandığını gördü. Safça, yüzükler hala var oldukça asla tamamen ayrılmayacaklarına inandı. Ancak asistanından gelen bir telefon onu gerçeğe döndürdü. Yapılan araştırmada karısının tüm kimlik bilgilerinin iptal edildiği ortaya çıktı. Yine de adam içindeki küçük bir umut ışığına tutundu. Asistanına ne pahasına olursa olsun karısını bulmasını emretti. Telefonu kapattıktan sonra elindeki yüzüğe baktı ve bir daha asla karısına ihanet etmeyeceğine yemin etti. Eğer geri dönerse onunla iyi bir hayat süreceğine söz verdi. Fakat bilmediği bir şey vardı. Bunların hepsi sadece bir hayaldi. Bu kez karısı onu gerçekten ve tamamen terk etmişti.